Aa, suyu alamıyorum. Bana su lazım. Hayır hayır. Asıl suya benim ihtiyacım var. Ay, suyu bana ver. Hayır bana. Hey, bana verin. Su bana lazım. Bana. Hayır bana. Asıl bana.
Merhaba, benim adım İbrahim. Ha, bu sesler de ne? Burada neler oluyor? Ne yapıyorsunuz? Problem nedir?
İbrahim, buradaki hayvanların suya ihtiyacı var. Ben su istiyorum. İbrahim bak, Yunus balığının hiç suyu yok. Acil ona su lazım. Asıl bana su lazım. Tüm arabalar kirli geziyor. Benim oto yıkamamda hiç su yok.
Hmm, aslında bu su hepinize yeter.
İbrahim, asıl problem suyun bize yetip yetmemesi değil. Evet İbrahim, su çok uzakta. Onu nasıl getireceğiz?
Benim bir fikrim var. Bak, burada boru kalıplarım var. Bak, bu kalıplar sayesinde suları getirebileceğiz. Sadece bu kadar değil. Burada kumlarım var.
Vay, ne kadar da ilginç. Bu fikir mükemmel. Evet evet, yaşasın, suyumuz olacak.
Oh, mükemmel. Öncelikle boruyu Yunus balığı için inşa edeceğim. Aklıma bir fikir geldi. Bu kumu masaya dökeceğim. Daha zevkli olacak. Hoppala. Oo, baksana ne kadar da güzel. Bu kinetik kum bir harika. Neyse, Yunus balığı bizi bekliyor. Merak etme Yunus balığı. Şimdi sana su gelecek.
Ben de sana yardım edeyim. Kaldırabilirsin.
Teşekkürler eskavatör. Mükemmel. Şimdi de sıra diğer boruda. Onu mor renkten yapacağım.
Ve sıradaki de hazır.
Süper, ben de sana yardım edeceğim.
Çok teşekkür ederim. Ve bu da hazır. Ha, bu tam tersi olacak. Ve bu borudan bir tane daha yapacağım.
Yaşasın, son boru kaldı ve Yunus'uma su gelecek. Sonra da bana su vereceğiz.
Merak etmeyin. Hepinize su gelecek.
Yaşasın benim canım güzel Yunus balım. <laughs> Sıra bende, sıra bende.
Eskavatör, arabalar birazcık kirli gezebilirler ama burada hayvanlar çok susuz. Hadi önce hayvanlara verelim.
Evet İbrahim, affedersin ben unutmuşum. Önce hayvanlar.
O zaman başlayalım. Merak etmeyin, merak etmeyin. Şimdi size su getireceğiz.
Yaşasın, yakında su gelecek.
Tabii ki de çok yakında su gelecek. Ve şimdi onları masaya koyacağım. Yaşasın. Şimdi vanayı açacağım.
Yuppi! Hu hu!
İbrahim sen bir harikasın. Çok teşekkürler.
Rica ederim kepçe. Eskavatör, merak etme. Şimdi de senin sıran. Hızlıca yapacağım.
Teşekkür ederim İbrahim.
Ve yaşasın. Buraya da yapıyorum.
Yaşasın, su gelecek, yaşasın.
Eskavatör, hadi bana yardım et.
Tabii ki de İbrahim. İbrahim hazır.
Oo, hazırladın mı? Bak, bende iki tane hazır bile. Hadi onları da koyalım.
İbrahim bak buraya bir boru daha lazım.
Ha, tabii ya, ben de diyorum neden olmuyor? Son boru. Öncelikle bu boruları çıkarmam gerek. Birinci boru, ikinci boru ve üçüncü boru. Ha, yaşasın! Ve bu da oldu.
Woohoo, yaşasın. Şimdi oto yıkamamda bir su var. <laughs>
Ben de çok mutluyum. Hayvanlar, Yunus ve oto yıkamada artık su var.
Yaşasın, çok teşekkürler İbrahim. Evet İbrahim, çok teşekkürler. Senin sayende hepimiz çok mutluyuz.
Rica ederim. Peki sen videomu beğendin mi? Hadi hadi. Acaba diğer videomda kime yardım edeceğim ya da neyle oynayacağım merak ediyor musun? Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videomda görüşürüz.